Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ekonomi Bakanı Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, İlk önce ben yeni oyun oluşturacağım. Bakanımızın adı abi Ertuğrul redflag olacak. Neden önceki oyuna başlamıyorum? Çünkü arkadaşlar oyunu bok ettim arkadaşlar. Size yani hiç yalan söylemeyeceğim. Oyunu ciddi ciddi bok ettim yani. Oyunda 1 milyon kendi paramdan fazla değil tabi o kadar da. Yani ülkemde 2 milyon 3 milyon dolar vardı. 2 milyon 3 milyon euro vardı. Gene altın bir 300-400 binde ama herkes mutsuzdu. Bakın dolar şimdi abi 1 lira falan. Önceki oyunda abo. Yani arkadaşlar acayip felaketti. Şuraya bir geri gelelim, markete gelelim. İlk önce ne yapıyoruz? Klasik başlangıç yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce levelleri arttırıyoruz. Çünkü neden olmaz? <laughs> Ay hiç olmadı bu herhalde ya. Ve 300 level falan olmuştum değil mi? Video çektim. Ama işte videoda kusura bakmayın arkadaşlar, bok yoluna gitti yani. O yüzden ben de dedim yeni bir şehre başlangıç yapalım. Çünkü olmaz, onu düzeltemem. Ne abi? O altın düşüşte ya. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi abi. Şimdi Facebook'ta abi ben Trump'la bir sohbet edeyim. Abi hayır, şakalaşayım. Hayır. Tamam Trump dur sen. Şakalaşayım. Sohbet edeyim. Şakalaşayım. Aga be. Ya Trump sen niye böyle yapıyorsun ki? Hayır kardeş, biz arkadaş, sen arkadaş arkadaş. Aga be arkadaşlar. Bence buna da bir hak almamız lazım yani. Şu anda her şey yükselişte. Ama olsun 1 lira yani. Ne kadar yükselebilir ki en fazla? Demeyeceğim. Çünkü 15 dakika sonra ne alacağı belli değil arkadaşlar. Tamam, ilk önce şu masadan almayla başlayalım. Masayı alalım ilk. Arkadaşlar bu arada bunu mouse'u tutarak ilerliyor musunuz? Ya mouse imlecini böyle çevirerek değil çünkü inmiyor. Bu bilgiyi de alın. Bir yerlerinize sokun. <laughs> Tamam, artı 7 TL 7 TL. Şunu bir alayım abi. Bundan tabletimizi açalım. Hemen abi bir 10 level olmam lazım. 10 level olayım. İlk hedefim 10 level arkadaşlar. Çünkü neden olmaz? <laughs> Abi ne alaka ya? Abi ülkemin mutlu olması lazım arkadaşlar. Ülkemin mutlu olması lazım. Yoksa olmaz. Çünkü ülke ülkedir. Evet, evet, evet. Ben bu aralar arkadaşlar fazla TikTok'ta takılıyorum da. Yani kusura bakmayın o yüzden. Euro düşüşte. Euro düşüşte. Euro düşüşte güzel. Arkadaşlar bu arada borsa bir önceki günün kapanış fiyatına göre düşüşte yukarıda falan oluyor. Yani bir önceki gün 1.40'da bittiyse 1.39'a indiğinde düşük oluyor. Ama oyuna başlarken hepsinin 1 TL olduğunu düşünürsek, herhalde öyleydi, hatırlamıyorum. Yani öyle olduğunu düşünürsek bayağı çıkışta arkadaşlar. 10 TL, 10 TL, 5000 TL para yaptık ya. Gün 3 olsun abi. Facebook'a gireyim. Trump sohbet et. Sohbet et, şakalaş. Abi ama hayır ya. Angela Merkel büyük miktarda para buldu, euro artıyor. Bak şimdi arkadaşlar birazdan Trump osurdu, dolar yükselişti. Hayır, neden, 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 neden? Ataberk abi neden? Bari düzgün sebep koy ya. Kara markete giremiyoruz, Spotify'a giremiyoruz. Buradan arkadaşlar YouTube'a girebiliyoruz bakın. Buna tıkladığınız zaman şeye gidiyor. Önceki videoda da olduğu gibi. Twitter'a giremiyoruz. Ayarları biliyorsunuz. Borsayı biliyorsunuz. Insta'yı biliyorsunuz. Abi ne oldu, ne oldu, ne oldu? İngiltere'de bak her şey artıyor abi. İsminizi arkadaşlar sakın bu oyunda isminizi Red Flag'la biten bir isim yapmayın abi. Bak isim koymadığım zaman her şey acayip düşüşteydi yani. Bir saat 2 saat oynadığım zaman dolar 1,5 liraydı. Bak şimdi 2-3 dakika oldu. Pound 2 TL oldu abi. İsminizi sakın Red Flag koymayın bu oyunda. Dırırın.
Ne oldu abi? Hadi bir şey de düşse gelsin ya. Ya altın benim işime yaramıyor kardeş. Kardeş. Altınla benim işim olmaz. Bana euro lazım, dolar lazım. Ben level mi yükselsem ya? Evet. Çok az para geliyor çünkü böyle. Level 50 olsaydım iyiydi de neyse. İlk başta arkadaşlar level 50 yapıp ondan sonra silahı alacağım. Aga ne oldu gene ya? Öf. Öf. Sürekli yükselişte abi bunlar ya. Olamaz ya. Ya neden arkadaşım, neden? Oyunun sesini de açayım şöyle. Oyunun sesi kötüymüş ya. Kapat diyeyim abi. Oyunun sesi kötüymüş evet. Neyse arkadaşlar buradan geri diyelim, hemen marketimizi açalım. Yok ya, oyunun müziği çok sakin abi, ben dolar geldiğinde sinirlenemem. Dolar yükseldiğinde, altın yükseldiğinde falan bu sakin müzikle olmaz arkadaşlar. Buradan hemen ilk önce bir 30 level olalım. Ondan sonra 60 level olalım. 80 değil 50 level olalım. Hadi lan, bir basamadım. Tam her bastığımda 51 TL geliyor. Gerçekte de böyle olsa ya. Ne kadar güzel. Abi şu anda durgun. Bence acayip iyi ya şu anda. Şu anda acayip iyi. Neden diye sorarsanız sormayın. Çünkü durgun arkadaşlar yani. Durgun durgun. Birazcık param biriksin. Hemen ilk önce buna verelim. Bir 100 TL olsa kazancımız iyi olacak ya. Hiç borsaya da bakmıyorum. Borsaya bakınca çünkü moralim bozuluyor ya. Baksana abi her şey nasıl da düşüşte mi yükselişte mi? Evet yükselişte. Dünün kur fiyatına göre Euro %100. Arkadaşlar oha arkadaşlar. %100 artış ne? %100 artış ne? Abi %100 artış ne? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Bu oyunda biz niye bir de para basıyoruz ya? Ya hayır, oyununa bak. Tamam, oyun iyi oyun. Ya buna bir diyeceğim yok. Fakat bir ülkede bir şey ne kadar fazla olursa bakayım bir.
Yo, hala artıyor. Ama daha çok fazla para basarsam bunlar daha fazla yerler. Oyunda böyle bir yanlış var ama abi 3.50 oldu ya abi. Olamaz ya. Şu sihirli halıyı bir alayım. Sihirli halı işe yarıyor bence. Ucundan da olsa arkadaşlar. Ne oldu lan? Ne pound geriledi? Tamam iyi. Euro'nun da gerilemesi lazım abi. %150 ne? %150 ne arkadaş? Abi öf. Sesim kesildi ama ya. Ben öleyim mi arkadaşlar şimdi? Neyse arkadaşlar, neyse. Şimdi hemen levelimizi yükseltelim. Artı 88, güzel güzel güzel. Bir gün 3 olsak aslında çok iyi olacak ama olsun arkadaşlar. Tüm karı 1,2x. Sihirli halı çok işe yarıyor arkadaşlar. Mesela masa, yani benim bir bastığımda milyon dolarlar geldiğinde bir işime yaramaz. 240 TL veriyor ama sihirli halı 1 milyon basıyorum ya, o 2 milyon yapıyor yani. Çok iyi bir şey arkadaşlar. Hemen abi bir 50 level oluyorum, bir 50 level oluyorum, ondan sonra paralı koltuk alacağım. Kazancım 110, iyi iyi, 40'ta 110 oldu. Gün 3 mü oldu abi şimdi? Geri gelelim. Borsa diyelim. Tamam, euro birazcık düşüşte. 76 düştü, 68 düştü. Düşüş değil mi? Yo, yükseliyor. Yükseliyor. Tamam, merkez yere para düşürdü. Euro düştü. Güzel güzel güzel. Güzel, çok iyi. Acayip iyi. Baya baya iyi hem de. Euro %8 yükselilmiş. %3. Altın 98 TL, 100 TL olmuş. 100 TL olmuş. Hadi oluyor mu artık? Ol bir. Tamam arkadaşlar. Abi şimdi 50.000 mi istiyordun sen? Evet. Abi ilk önce bir 50 level olursam daha iyi olacak. Çünkü 150 veya 200 de basabilirim, bilmiyorum. Tam 5000. Hadi abi. Hop 5000. Bir tane istiyor? 5300 istiyor. 5000. Tamam. Lan oğlum bir basamadım şunu. Tamam. Her bastığımda 156 para veriyor. Ben şimdi paralı koltuk almayacağım. 7500 TL de iyi iyi ama ilk önce sihirli halıyı güçlendireceğim arkadaşlar. Çünkü tüm karı 2'ye katlarsa 3'e katlarsa daha iyi olur. Hemen bir 20.000 yaparsam.
Tamam. Şimdi 30 bin istiyor. Hemen yapalım. Ve 150 bin yapmak da daha mantıklı. Çünkü ülkemizde şu anda hiç döviz yok. Yani döviz olsa da bir şey ifade etmiyor arkadaşlar yani. Oyunda illaki döviz yükselecek. Ülkemde milyonlarca dolar da olsa, ülkemde milyonlarca euro da olsa bu döviz illaki yükselecek. Altını anlamıyorum abi. Hadi bunlar bir şekilde 2 lira 1 lira oynuyor mesela dolar. 2 liranın üstüne çıktı ama geri düşmüş. Ama altın öyle değil abi ya. Altın öyle değil. Altın bak düşüyor arkadaşlar. Yani 60 kuruştan dur 100 kuruş oluyor. Evet arkadaşlar ben karıştırıyorum 60 100 kuruş diye. Yani 100 kuruştan düşüyor, düşüyor. De 100, 99, 98, 98, 55 falan diye düşüyor. Ondan sonra 1 kuruşa geliyor, sonra 1 TL yükseliyor. Ben bunu anlamıyorum arkadaşlar yani. Bu nasıl oluyor? Onu anlamıyorum. Şimdi ilk önce turist totemi mi alsam evet. Abi pound da artışta. Neyse en azından euro'nun düşmüş halinden iyi. Euro'nun düşmüş hali 3,5 lira. Ya gene iyi abi, bunlar kötü diye kimler ya? Zaten dolar 7 lira. 8 lira da olabilir. Ama en son 7 liraydı. Ama şu anda tüm paramı level mi yükseltsem yoksa turist totemi mi alsam düşünmekteyim. Düşünmekteyim ama ilk önce turist totemi. İlk önce zaten turist totemi şey yaparsam çok iyi. Büyücü falan da işe yarıyor ama turist totemi daha önemli. Çünkü yani sürekli döviz almama gerek kalmıyor. Turist toteminde 90 saniyede 4K 7.5K arası döviz geliyor. O yüzden iyi. Şura kazanan ceket falan 500 bin veriyor ama. Kazanan ceket değil ama 300 saniyede bir abi. Allah Allah lan oğlum ne alaka lan? Almanya'da bor madeni, hayır o zaman niye TL artışta değil? Her yer bor kaynıyor. Bak ağzım bor kokuyor benim. Bak bak koklayabiliyor musun? Teknoloji gelseydi size gösterirdim. Ağzım bor kokuyor benim. Ama Almanya'da olunca euro pahalı oluyor arkadaşlar. Hadi lan şunu da bir alalım. Tamam. Şimdi ülkemize döviz de giriyor abi. Çok iyi. Şimdi birazcık level yükseltip şey alacağım. Paralı koltuk alacağım. Borsaya bakalım bu arada.
Borsada yani dolar gene aynı. Euro 4 liraya çıkmış. Ülke nasıl durgun anlamıyorum ya. Eski ülkemde bu haliyle şeydi. Lan millet tiksiniyordu benden. Aga be arkadaşlar, bu kadar param var. <laughs> Biz fakiriz arkadaşlar, bizde neye gelir para. Neyse. Sürekli şarjda mı lan bu tablet? Tamam, hemen 50 bin ne az kaldım. Sihirli halıyı da yükseltmek istiyorum. Bir ilk 2x yapmak istiyorum da şu an yeter ya. Veya level yükseltip direkt büyücüyü de alabilirim. Benim 52 B param, bu 50 B'ymiş zaten, evet arkadaşlar. Şimdi level yükselteyim. Zaten 156 param kaldı abi. <laughs> Yani ilk önce bir 100 level olmak istiyorum ya büyücü almadan önce. Zaten şu anda birazcık zor ama büyücü falan almadan önce ilk önce 100 level olacağım. Ve borsaya bakalım abi. Borsada kaç altınım var? Bakın 90 saniyede 9000 pound gelmiş. 9180 pound. İyi abi. İyi. Euro da soksa ülkeye. Allah Allah, dolar. Dolar. Cık cık cık. Dolar. Cık cık cık. Abi lan Trump sen. Lan şaka mı, neye gülmüyorsun lan sen? Salak Trump ya. Elizabeth'e geç, sohbet et. Hayır ya. Abi ya. Hayır abi, Trump niye bu kadar salaksın ya? 2 TL olma hadi ya. Abi altın değil, euronun da doların da düşmesi lazım. Aa, şuraya basınca arkadaşlar <laughs> ana ekrana geliyor. Çok iyiymiş. Hayır abi, 2 liranın üstüne çıkmaman lazım senin. Seni bir düşürmemiz lazım, bir 80'e bir 70'e falan. Daha o iş nasıl olacak onu bilmiyoruz. Ülkeye doları da sokman lazım. Turist ödemi. Git Amerika'dan bir şey yap. Turist çek bize. Tam düşüyor gibi değil. Düşmüyor. 1.98, 1.99 takılıyor arkadaşlar öyle. Ve ben 100 level yapacaktım. Abi ya, Euro da bir 4 liranın altına düşerse iyi olacak. 4 liranın altına düşerse bayağı iyi olacak ama İşte arkadaşlar hayaller hayatlar. Şimdi 500 bine tabi oynamayacağım. Aa, daha yükseltebiliyorum. Abi çok iyi ya. Acayip arta arta yükseltiyorum. Bayağı hoşuna gidiyor insan. Tamam, 485 TL geliyor abi, iyi. İyi, hemen birazcık daha yükseltelim. 30 bin yapıp şu sihirli halıyı da birazcık yükselteceğim. Hemen yaptım zaten. Tamam, 45 bin yapıp hemen yükselteceğim. 40. Ne abi, düştüm bir şeyle diyecektim, tamam. Tamam. Euro düşmüş. Euro 4 liranın altında arkadaşlar. Pound bu sefer ama işte birazcık yükselmiş. 4 lira olmuş. 4 liranın üstüne çıkma. Euro 2 liranın üstüne çıkmış. Abi ya olamaz ya. Olamaz abi. İsmimi bak redflag yapmadığım zaman, isim koymadığım zaman oyun acayip kolaydı. Yani euro sürekli yükselmiyordu. İşte oyunda isminizi redflag koymayın arkadaşlar. Oyunda isminizi redflag koymayın. Bu oyunun içine kodlanmış bir kod. Evet. Ne kadar muazzam bir cümle oldu, ben de farkındayım ama arkadaşlar. Lan oğlum hadi lan. Tamam, şimdi 2x yapacak değil mi? Evet. Tamam, tüm karımı 2x yapıyor. Bakayım bir kere tıkladığımda 27.190 param var. Bilmiyorum işte arkadaşlar. Birazcık para geliyor işte. Abi ülkemde 40.000 param var ya. Nasıl oluyor abi bu iş? Ülkemde kendi paramdan fazla dolar oluyor ara sıra. Yani öyle manyak şeyler de olmuyor arkadaşlar. Tüm paranıza dolar alırsanız ne olur? Abi dolarım hiç yok ki abi. Ülkeye dolar sok lan. Abi ben bir 10.000 tane. 1, 2, 3, 4. Al abi. Tamam, 20 B mi? 20 B mi? Bu kadar mı? Al abi. Al. Sonra Euro'ya geç. Euro da alalım. Al oğlum al. Hı, aldım. Aa, yanlışlıkla aldım. Hı. Yanlışlıkla aldım ya, parasına bakacaktım sadece. Abi düşüremiyorum ki. Düşüremiyorum ki. Geri oğlum şuraya mı basacağım illa ki ya? <clears throat> Hemen abi birazcık daha levelimizi yükseltelim. Tamam iyi abi, yavaş yavaş yükseliyoruz. Yani para basma konusunda yükseliyoruz ama sadece. <laughs> Niye garip garip sesler çıkarıyorum ben ya?
Şimdi abi hemen 17.000 yapalım. Yapmışız. Abi ne son dakika ne? Amerika'da isyan çıktı, dolar geriledi. Tamam, iyi iyi, süper süper. Süper. Tamam arkadaşlar, güzel, şu anda iyi ilerliyoruz. Turist totemini yükseltmek istiyorum. İlk önce bir 100 level olup 100 level olduktan sonra turist totemini yükselteceğim çünkü çok önemli. Ülkeye döviz girmesi açısından. Çünkü sen sürekli döviz alamazsın arkadaşlar. Yani alamam en azından. Ben sürekli gideceğim döviz mi almaya uğraşacağım ben. Tamam, 100 level olduk. Şimdi abi neye yükseltsem? Yani sihirli halıyı mı yükseltsem, paralı koltuğumu yükseltsem. Paralı koltuğa bence gerek yok. Ama oğlum kaç bin para veriyor la? 150 37,5 B. Böyle param var. <clears throat> 15.000 mi? De bilmiyorum. Son dakika ne abi? Hadi <laughs> hayır. Hayır. Abi olamaz. Olamaz arkadaşlar. Ülkemde hiç altın da yok abi. Altın birazcık şey yapalım. 2,5 milyon mu? Ne yaptın oğlum? Bir tanesini sil bakayım. 206 al abi. Ülkemde hiç yoktan altın bulunsun. Arkadaşlar bakın. Büyücü değil de tavuğu alırsam 150k ile 300k arası herhalde altın geliyor. Altın mı geliyor? Onu bilmiyorum işte ya. Onu çok anlayamadım. Yani rastgele sürede bir altın yumurta yumurtlar. Ama büyücüyü de alabilirim. Hadi abi bir şeyler düşsün ya. Dolar tamam, dolar düştü. 2 liranın altına, güzel. Euro ile pound da düşse aslında hiç fena olmaz. Euro ile pound da düşse bayağı iyi olacak. Abi ben şunu bir yükselteyim. Hatta senin level 3 yapayım abi ben. 500 bin biriktirmek yerine evet arkadaşlar. Tamam. 45 saniyede ülke 26 bin ile 45 bin arası rastgele bir döviz giriyor. Ben birazcık level yükselteyim abi. Bunun adı low level hayat. Evet arkadaşlar, bunun adı low level Türkiye. Yani bas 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 bas. Bas bas paralar Leylay. Benim aklıma böyle şarkılar nereden geliyor ya? Hemen 110 level olayım ya. Tam oldum herhalde. Oldum. Çok iyi abi. Borsaya girelim bir. Abi Euro 2 TL.
Good game one play abi, GGVP ya. Bir istihdam olması lazım arkadaşlar. İstihdam, ülkemizin üretim yapması lazım. Evet. Hayır, Trump'la da şakalaşıyorum, gülmüyor. Sohbet ediyorum, etmek istemiyor. Ben ne yapayım şimdi arkadaşlar? He? Ben ne yapayım? Ben öleyim mi arkadaşlar? Neyse. Ya doları bir düşüremedik ya. Tam çıkacağı zaman düşüyor, bu sefer de düşmüyor arkadaşlar. Umarım sesim bu arada videoda gibi çıkmaz. Çünkü çıkmaması lazım. Tamam abi, büyücüyü de aldım. Tamam, büyücüyü de aldım. Neyse arkadaşlar, bu video olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani güzel bir video oldu. Ülkeyi tekrardan batırdık. Evet. Ülke GGVP diye yeni ülke kurmuştuk. O da GGVP oldu. Olsun arkadaşlar. Olsun. Biz bu redflag soyadıyla ben gelişeceğimize inanıyorum arkadaşlar. Ama işte zor. Zor. İstifa etme diye bir şey olsaydı istifa ederdim. Doları şak diye 50 kuruşa düşürdüm. Ne işte öyle bir tuş yok arkadaşlar. Neyse, videomu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu an ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, bay bay.